Yabancı teknoloji fonları harekete geçti ve aynı zamanda şu anda teknoloji, metaverse ve blockchain teknolojileri dahil olmak üzere hatta kripto paraların da yükselişinden etkilendi mi etkilenmedi mi bunu kestirmek tabii ki zor, fakat bizlerin şu bilgiyi gördüğü bir gerçek. Biliyorsunuz teknoloji fonları şu sıralar özellikle son bir ayda, bir buçuk ayda yükselişe geçti ve gerçekten eğer bu yükseliş devam ederse güzel kazançları elde edebiliriz. Hatta birçoğu da dolar bazlı yatırımlar yaptığı için bizlerin de aynı zamanda getirileri dolar bazında artmış oluyor. Eğer bizler, örnek veriyorum, TL olarak aldıysak tabii ki karşılığında dövizin de artışıyla beraber bizler ne yapmış oluyoruz? O aradaki farktan da kazancımızı elde etmiş oluyoruz. Ben geçen dönemlerde biliyorsunuz bu kurlar bir anda 18-19'dan 26, 27 hatta 28'lere çıkarken bir anlık bir artışta gerçekten o ay içerisinde o döngüde çok güzel bir kazanç elde ettim. Benim de kazancım bir anda fırlamıştı. Vay be dedim, ne kadar güzel bir para kazandım falan demiştim. Hatta AES petrol fonundan da %70-80 civarında bir kazanç elde etmiştim. Çünkü dolar bazı olduğu için zaten altın ve gümüşü hiç saymıyorum bile. Bunların kazancı bir yerde. Ve şöyle lafı çok uzatmadan ekranımı paylaşacağım sizlerle. Ve bugün de Metaverse ve dijital teknolojiler fonlarını inceleyeceğiz. Hatta araya bir iki tane de blockchain teknolojiler fonu ekleyeceğim. Bakalım son dönemde neler yapmışlar ve biz aynı zamanda karşılaştırma olarak hangi fonu tercih etmeliyiz? Çünkü hepsi birbirine benziyor ve hatta benzemenin ötesinde neredeyse aynı. Sizi büyük büyükten kurtarmak istiyorum. Tabii ki de yatırım önerisi olmayıp o halde hazırsak ekran paylaşımlı videom gelsin bakalım. Evet, ilk fonumuz DVT kodlu, çok fazla sormuştunuz ve söylemiştiniz. Ben de inceliyorum şimdi. Metaverse ve dijital yaşam teknolojileri değişken fonu. Zaten birçoğu da değişken fon. Bakacağız, hep beraber inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle TEFAS'ı bir açalım bakalım. DVT yazıyoruz. TEFAS'tan inceleyeceğiz. Arkadaşlar son bir yılda %150 getirisi var. Çok iyi bence bu. 6 ayda %114. Müthiş bir getiri. Gerçekten piyasa kan ağlıyorken böyle getiriler bakın %22 falan, bunlar çok iyi bence. %8.29 bir aylık getirisi var. Şu an 8854 katılımcısı var. Yatırımcısı var daha doğrusu. 2.86 lira da son fiyatı var. Ve şimdi bunu inceleyeceğiz. Bakın %62 oranında yabancı hisse senedine yatırım yapıyor. Direkt hisse senedine ve Türkiye'deki hisse senetlerinin %31. Döviz var burada %4.34 civarı mevduatta. Küçük bir oranda yatırım fonları katılma payları var ve Takasbank saymaya gerek yok zaten %1 civarı diyebiliriz. Şimdi buraya bakalım hisse portföyüne. Bakın Aztek. Aztek Teknoloji Ürünleri. E-Data Teknoloji Pazarlama. Arena Bilgisayar.
Hatta Mobitel, Indeks bilgisayar sistemleri var. Burada Papilon savunma güvenlik sistemleri. Vestel Beyaz Eşya, Teknosa. Bu neymiş bakalım. PC iletişim ve medya hizmetleri. Logo yazılım. Smart var. Aşağıda Smart yazılım ve VBT yazılım var. Çok küçük oranlarda bunlar da yine içerisinde, evet, Smart yazılım. Bakın burası aşağı yukarı şöyle söyleyeyim. Hadi 5, 10, 15 dersek şöyle 20, 26, aşağı yukarı 30 diyelim buna biz, 35 olarak %35 civarında Türkiye'deki hisse senetlerine yatırım yapıyor. Az bir rakam değil. Yani çok değişik değişik böyle firmalar var yani karma aslında baktığımız zaman teknoloji ama bir tık daha böyle farklı. Rakip analizlerine geliyoruz. Zaten en yakın rakiplerinden birisi de sıralarsak eğer ZMY kodlu. Bende şu an hangisi var biliyor musunuz? MTX var mesela. Şimdi ZMY'ye bakacağız. Ama öncesinde şöyle DVT fonunu bir bitirelim bakalım. Başka bakmamız gereken ne var burada? Aslında pek de bir şey kalmamış zaten. Evet, devam ediyoruz. Şimdi hatta şöyle yapalım. DVT fonu şurada kalsın bakalım. Biz ZMY kodlu Metaverse ve yeni teknolojiler değişken fonu. Orada bir farklı bir şey vardı, ibare vardı. Yaşam, değil mi? Bakın burada öyle bir şey yok. Ama değişken aynı yani aslında. Şimdi bakalım neymiş bu? Çok bir farkı var mı? Bir yılda %98 yapmış getiriyi. Aslında DVT fonu tabii ki sollamış onu. Evet, şimdi bir de ZMY kodlu Metaverse ve yeni teknolojiler değişken fonun hisse portföyüne bakalım bir. Bakın burada ARD Grup Bilişim Teknolojileri. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada böyle bir şey var. Acaba yabancı mı? Bilgim yok yani. Şöyle bakalım bir. Kafein yazılım var burada. Mobitel var, Escom var, Index var ve Arena var. Evet, yani şurası baktığımız zaman şöyle 16 diyelim buraya biz. 21 diyelim, 25, 4 dersek 29. Buraya da 5 diyelim, 35 diyelim. Şimdi arkadaşlar ZM'ye bakalım mı şuraya bir? Getirisi ne olmuş? Özet rapor diyoruz ve bakın %100 diyor. Bir de ZM'yi buradan mı inceleyelim? Ziraat Portföy'ün Metaverse teknolojileri. Evet, yani %100. Aslında DVT'ye göre biraz daha düşük tabii ki de. %50 seviyesinde neredeyse. Bakın yabancı %55 burada. Ya aslında şöyle söyleyeyim. Burada ters yapı falan var mesela. Eğer sizler tamamıyla zaten bir Metaverse ve yeni teknolojiler ya da teknoloji değişken fon tercih edeceksiniz. Ben mesela ne yapardım? Yatırım önerisi olmayıp tabii ki DVT'yi tercih ederim. Yani kıyaslamam bile burada. Ne yapmış olduk? ZMY fonunu dışa atmış olduk. 2200 kişi. Bilmiyorum tabii, herkesin kendi bir anlayışı var yani. Herkesin bir farklı bakış açısı var. O yüzden şu anda DVT önde. ZM'yi eliyoruz. Benim yatırım yaptığım fon, hemen bakalım şuradan.
Hatta şuradan açalım. MTX. Bakın TEB portföy Metaverse ve dijital teknolojiler değişken fonu %90. Aslında hepsinin gerisinde kalmış neredeyse. Bakın buradaki asıl amacım neden ben böyle bir şey tercih ettim? Yabancı hisse senedi ağırlıklı olsun diye. %70 mesela burada en fazla yabancı hisse senetlerine ağırlık yapan bir fon. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Ben tercih ettiğim zaman, o zamanlar tercih ettiğim zamanlarda DVT fonu daha fazla kazandırdığı için ben ne yapmıştım? Hem yabancı hisse senedi ağırlığından dolayı hem de daha fazla kazandırmadığı için ben MTX tercih ettim ki yükselişte kazanç elde edeyim, değil mi? Benim kafa yapım bu şekilde. Yani benim anlayışım bu. Mesela %100 olmuş, ben almam onu yani. Eğer %50 verse onu alırım o anda. Çünkü zaten çok aşırı fark yoksa. Ha, tabii ki çok beğeniyorsam alırım. Örnek Tacirler Portföyü değişken fon. 5 yılda %3000 yapmış. Niye almayayım ki yani? Bu farklı bir şey. Şimdi bakın burada yatırım fonlarına katılma payları var ve hisse senedinde %10 yatırım yapıyor. Zaten benim hisse senedinde bir sürü yatırımım vardı. Mesela şimdi burada biz MTX'e bakalım buradan bir. Ne varmış hisse senedi olarak? MTX. Geliyoruz. Bir şey yok. Bakın Turkcell, Türk Telekom. Yani iletişim tabii kısmında bu biraz daha şu anda ağırlık vermiş. Çok ekstra bir detay olmadığı için çok tutmayacağım sizi bu fonlarla. Ve benim tercih ettiğim dediğim gibi getirisinden dolayı fakat DVT yani Deniz Portföyü, Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri değişken fonu şu an daha başarılı. Ve blockchain teknolojileri fonlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir İstanbul Portföy'ün blockchain teknolojileri karma fonu var. Bir tane daha var, onu da daha sonra söyleyeceğim size. Hemen şuraya bir IVY diyelim. Başarılı bence bu arada. Yani İstanbul Portföy'ün blockchain teknolojileri bakın son bir ayda %13.74 getiri vermiş. Bu arada kripto paraların da hareketlenmesiyle beraber blockchain yazılımına yatırım yaptığı için içerisindeki hisse senetleri ve fonlar daha doğrusu bu şekilde direkt olarak yani blockchain'e bağlı olmasa da yazılımına bağlı tabii ki etkileniyor bir şekilde. Yazılımına çünkü yatırım yapıyor. Bakın son 3 ayda getirisi yok. Son ayda hareket var çünkü. Ve bu şekilde boğa sezonu açılışıyla çok güzel kazançlar verebileceğini düşünüyorum. Hatta buraya da diğer fonumuzu açalım. GBV kodlu Garanti Portföy blockchain teknolojileri sanki daha mı acaba tercih edilecek diyecekken hemen bakıyoruz %5. Hangisi daha başarılı? İstanbul Portföyü daha başarılı şu anda. Ya bu dönemde fırlamadığı için İstanbul Portföyü tercih edilebilir. Yatırım yöneticisi olmadan tabii ki de. Şimdi bakalım böyle bir yabancı hisse senedi 67'ye 56. İstanbul Portföy burada finansman bonosu ve borsa yatırım fonlarına da aynı zamanda yatırım yapıyor işte. Burada belki bir fark olabilir.
Bakın örnek. Burada hisse senedi var. Düşüş olabilir. Yani burada bakın garanti portföyün. Ama burada çok fazla İstanbul portföyü hatta yok, yani hisse senedi yok. Ben olsaydım kesinlikle ve kesinlikle yani blockchain teknolojileri diyorum, yabancı olmasını tercih ederim ben. İstanbul portföyü tercih ederdim. Burada zaten getirilerini görebiliyorsunuz. Yani yılbaşından beri %108 getiri vermiş. Evet. Bir de buraya aynı zamanda son bir ekran olarak da GBV'yi ekleyelim bakalım. Çok uzun bir video olmayacak. Türkiye'deki hisse senedi olduğu için burada zaten sunmuş. Ben tercih etmezdim. Dediğim gibi sizlere bilemiyorum. İstanbul portföyü şu an benim tercihim oldu ve videomuz da bu şekilde sonlanmış oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün bence çok önemli güncel bir aslında durumdan dolayı hem blockchain teknolojileri hem de metaverse ve teknoloji fonları, değişken fonlar da var aynı zamanda içerisinde. Bunları incelemiş olduk çünkü günümüzdeki o blockchain teknolojileri, yani bir kripto para boğa hareketinde aynı zamanda etkilendiğinden dolayı hani direkt dediğim gibi hani onlara bağlı olmasa da yazılımlarına yatırım yapan firma ve hisselere yatırım yapıyor. Bundan dolayı da zaten değerlenmiş oluyor. Gerçekten güzel kazançlar. Son bir ayda %13'leri gördük çünkü. Ve bu şekilde devam ederse zaten müthiş derecede şöyle söyleyeyim, hani aylık %20-30 civarlarında kazançları görebiliriz. Hazırlığımızı alalım ve pozisyonumuzu koruyalım diyorum. Ve umarım diğer videolarım gibi bu videomda faydalı olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, hala abone olmayanlar varsa da kanalıma abone olmayı, sizlerin de bir içerik konusu fikriniz varsa yorumlarda belirtin lütfen. İhtiyacım var çünkü her gün video düzenliyorum biliyorsunuz. Ve kendinize çok iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.